Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sayın Meclis Başkanım, Sayın Gazeteciler Cemiyeti Başkanım, Gazeteciler Birliği Başkanım, değerli e, gazeteciler, bin dokuz yüz altmış birden beri kutlanan Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Biz bu toplantıyı artık geleneksel hale getirdik. Her on Ocak'ta bir kahvaltı organizasyonu ile bir arada oluyoruz ve sizin gününüzü kutluyoruz. Bugün de birlikteyiz. üç Ekim tarihinde, iki bin yirmi iki üç Ekim tarihinde odamız bütün organlarını bir seçimle yeniledi. Bizim meclisimizde, komitelerimizde, yönetim kurulumuzda yenilendi. Ee, yoğun bir seçim dönemi geçirdik. Artık dört sene minimum yeni meclisimizle, yeni yönetimimizle Sakarya'ya ve üyelerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Ee, ben hem yeni meclis başkanımızı hem yeni yönetim kurulu üyelerimizi de sizle tanıştırmak istiyorum. Burada olanlarla en azından bazı arkadaşlarımıza görev verdik. Bazı işler için şu anda aramızda değiller. Olanlarla devam edelim. Meclis Başkanımız Erdem Ercan.
Hoş geldiniz ilk önce. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Özellikle yerel medyanın e, türlü türlü zorluklarla e, Sakarya'nın haberlerini özellikle veriyorsunuz. Büyük mücadele veriyorsunuz. Bu konuda da tekrardan e, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü e, kutluyorum. Biz e, SATSO, yüz beş yıllık SATSO tarihinin e, en genç meclis başkanıyım. E, bu konuda da Akgün Başkanımızı da e, destekleri de büyük oldu. iki bin on beş yılında Genç Girişimciler Kurulu'yla e, bize ön ayak olan, burada da yönetim kurulunda da görev yapan Bilal kardeşimiz ve e, birçok meclis üyemizin e, SATSO ile tanışması ve SATSO ile e, yükselmesinde, meclis üyeleri olmasında e, büyük destekleri olan Genç, Genç Girişimciler Kurulu'nda Akgün Başkan'ın da sayesiyle bu hale geldik. E, iki bin on sekiz yılında e, meclis üyesi ile başlayan, iki bin yirmi iki yılında tekrar seçildik.
Estağfurullah.
yirmi sekizinci Meslek Komitesi ile beraber e, meclis üyelerinin teveccühüyle e, yüz beş yıllık SATSO tarihinin en genç meclis başkanı olduk. Yönetim Kurulu Başkanımız Akgün Altuğ ve Yönetim Kurulu'yla beraber üyelerimiz ve şehrimiz için e, hizmet etmeye devam edeceğiz ortak paydada. Sizler de bu konuda e, bizi destekleyeceğiniz, biz de sizi destekleyeceğiz. Önce şehrimiz diyeceğiz, şifremiz elli dört diyeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Yönetim Kurulu Başkan Vekilim Cem Gün.
Herkese günaydın, afiyet olsun. Ee, Sayın Başkanlarımın ve sizlerin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Ee, ismim Cem Gül, Yönetim Kurulu Başkan Vekiliyim. Geçen dönemden e, bu yana Akgün Başkanımla beraber çalışıyorum. E, hepinize saygılar sunuyorum.
Gökhan'a verelim. Gökhan'cığım neredesin? Ha, var orada.
Günaydın. Ee, Ben de Gökhan Tiryaki.
Volkan'a.
Ee, Bu dönem seçildi. Başkanımızın tenezzülleriyle e, başkan vekili görevine geldim. Ee, Hepimizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. Ee, sizlerin Çalışan Gazeteciler Günü'nü ben de tebrik ediyorum ve kutluyorum. İsmim Volkan Terzioğlu, Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi ve Sayman üyesiyim. Ee, Akgün Başkanımızın teveccühleriyle bu dönemde nasip olursa dört sene Yönetim Kurulu'nda görev almaya gayret göstereceğiz. Ayağınıza sağlık. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Yılmaz Dünya, e, Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Yönetim Kurulu üyesiyim. Başarılar diliyorum.
Selamünaleyküm. Behlül Bayrak, iki bin dokuz yılından beri Akgün Bey'in ekibinde SATSO'nun çeşitli kademelerinde görev aldım. Bu dönemde yönetim kurulu üyesi olarak, e, görev yapacağız. Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Hepinizle birlikte Sakarya'yı daha iyi ve daha yaşanılır bir şehir haline getirmek için biz çalışacağız, siz bize yardım edeceksiniz. El birliğiyle Sakarya'mız daha iyi, daha güzel günlere hep birlikte gelecektir. Say-, saygılar.
Herkese merhaba. Öncelikle Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü canı gönülden kutluyorum ve tebrik ediyorum. Ekrem Seçkin ben. Sakarya Ticaret Sanat Odası'nın Yönetim Kurulu üyesiyim. Akgün Başkanımın teveccühüyle Bektem Temizlik Ürünleri adında bir tedarik ve ambalaj temizlik ürünleri bir firmam var. Üçüncü dönemde Sakarya Ticaret Odası'nda görev yapıyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Öncelikle hoş geldiniz. Hepinizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü ben de kutluyorum. İsmim Bilal Arıkocaoğlu. Ben de yönetim kurulu üyesiyim. Akgün Başkanımızla beraber. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. İyi günler diliyorum.
Öncelikle hepinizin Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Adım Orhan Gazi Kılıçaslan, ben de yönetim kurulu üyesiyim, inşaat mühendisiyim. Afiyet olsun, hoş geldiniz tekrardan.
Arkadaşlar ben de gününüzü kutluyorum. Ee, gazetecilerin her özel gününde on Ocak'ta yirmi dört Temmuz'da bizleri ağırlayan, bir araya getiren SATSO Yönetim Kurulu Başkanı Akgün Bey ve Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum. Günümüz kutlu olsun.
Müjdat, sen de bir şeyler söyle.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu SATSO bize bir vesile oluyor. Bu vesileyle hep beraber bir araya geliyoruz. İyi kaynaşma oluyor. SATSO'nun yeni yönetim kurulu başkanı demeyeceğim, yeni dönemi ve meclis başkanı yeni, yönetim kurulu yeni. Hepsiyle inşallah bu kahvaltı bir vesile olur. Hep birlikte kaynaşırız. Bu şehir için çalışırız. Hepimiz zaten bu şehre hizmet için varız. Hepinize afiyet olsun. on Ocak Çalışan Gazeteciler Bayramı biraz buruk da olsa kutlu olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz söz alan bütün arkadaşlarımıza. Benim teveccühümle falan olmadı. Herkes başardı geldi. E, yönetim kurulu üyesi oldu. Zira Türkiye'nin en demokratik seçimleri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı oda ve borsalarda gerçekleşiyor. Sakarya'da da böyle bir süreç yaşadık. Son derece demokratik bir seçim oldu. Bütün on beş bin Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası üyesi kendi hür e, iradeleriyle geldiler. E, meclis üyelerini ve e, yönetim kurulu üyelerini seçtiler. Ben e, tüm üyelerime teşekkür ediyorum. Evet, sizlerin sormak istediği, oda hakkında bilmek istediği veya çalışmalarımız hakkında değerlendirmek istediği bir konu varsa mikrofon sizlerde. Biz e, her şeyi açık yüreklilikle cevaplamaya hazırız değerli arkadaşlar. Buyurun. Hüseyin, var mı şey? Tatildesin, tamam. Doğru, doğru söylüyorsun ya. Bayram. Buyurun Cengiz. Söğütlü Karma O S B. Söğütlü Karma Organize Sanayi Bölgesi Fındıklı Köyü'ndeki organize sanayi bölgemiz. Yeni bir organize sanayi bölgemiz. Maalesef yaklaşık üç buçuk dört yıldır Danıştay aşamasındaydı.
E, çözdük. Diğer O S B'leri çözdüğümüz gibi. Zira organize sanayi bölgesi sorunu çözmekte üstümüze yok. Ben gençliğimden beri, ta birinci organize sanayi bölgesinden beri hep O S B problemleriyle karşı karşıyayım. Onları nasıl çözdüysek bunu da çözdük. Tekrar sanayi sicil numaramızı aldık. Müteşebbis heyetimizi oluşturduk. Şu anda kamulaştırma aşamasındayız. Şunu net söyleyeyim. Daha bu aşamadayken bile oranın kapasitesinin, yani arazi kapasitesinin üç katı yatırım yapmak isteyen sanayici var arkadaşlar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Seçiyoruz. Daha fazla istihdam sağlayanı, çevreyi kirletmeyeni, teknolojik yatırım yapanları diğer organize sanayi bölgelerimizde olduğu gibi Söğütlü Karma Organize Sanayi Bölgemizde de böyle bir büyük alternatif var elimizde ve biz e, bu şehrin evlatları olarak e, doğru iş yapmak adına, bu şehir için doğru şeyler yapmak adına çalışıyoruz. Evet.
Başkanım Selçuk Öner, e, Darıçayırı Barajı'ndaki son durum hakkında bilgi alabilir miyiz?
Buyurun. Darıçayır Barajı Büyükşehir Belediyesi'nin projesi. Biz kuzeyde yapacağımız organize sanayi bölgelerinin altyapı katkı paylarıyla bu e, projenin bir kısmını e, finanse etme e, çalışmasındayız. Zira organize sanayi bölgelerinde çalışacak tüm işletmeler su kullanacaklar ve elektrik kullanacaklar. Su ihtiyaçlarını ve enerji ihtiyaçlarının çoğunu Darıçayırı Barajı'ndan elde edilecek enerji ve suyla karşı, karşılayacaklar. Biz de su bedelini önceden vermek kaydıyla bu e, finansın bir kısmını karşılayacağımızı taahhüt ettik. Şu anda proje aşamasında olduğunu biliyorum. Evet. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Kritik sorular. Bakın bana e, bazı şikayetler geliyor üyelerimiz tarafından. Bir tanesi de e, bu e, hızlı tren seferlerinin azaldığı ile ilgili birazcık araştırdım. E, bir iki sefer eksilmiş ama onun e, eksilme sebebi yolcu azlığından E, Sakaryalılar maalesef çok fazla kullanmıyorlar hızlı treni. Bu yüzden e, tren seferleri azaltılmış. Sizin de dikkatinizi bu konuya çekmek isterim. Bir konuda Cengiz Topel e, havaalanında sivil uçuşların artık yapılmaması. Pandemiden beri e, sivil uçuşlar yapılmıyor. Eskiden Borajet, e, sanıyorum adı Borajet'ti firmanın, Trabzon'a ve bazı şehirlere seferler yapıyordu. Pandemiden yapıl, beri yapılmıyor. Hemen dibimizde on on beş dakikalık mesafedeki bir havaalanının kullanması, kullanılması Sakarya için çok büyük bir avantaj olur. Bu konuda da dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar.
Başkanım, e, Perşembe günü e, yedi Ocak'ta Perşembe günü şey yapacaklar. üç tane treni koyuyorlar. Dün Ulaştırma Daire Başkanı ile görüştüm ben. T C D'nin. üç tane ilave yapacaklar.
Hızlı tren mi?
Hızlı tren üç tane. Konya ve Ankara. Bunları yapıyorlar.
Anladım. Güzel bir haber.
Ve Adapazarı'nda da durduracaklar. Afiye'de daha doğrusu durduracaklar.
Güzel bir haber.
Dün konuştum.
Başkanım, yeni yönetimle ilgili projelerimiz var mı? Biraz onlardan bahsedebilir misiniz? Soru yok galiba.
Bizde proje biter mi?
Hani böyle başlıklarla bahsetmişler.
Yani şöyle değerli arkadaşlar, bu şehir üreten bir şehir. Biz bu üretimi devam ettirmeyi, sürdürülebilir hale getirmeyi arzuluyoruz. Bütün projelerimiz üretimin devam etmesi yönünde, hem tarımsal üretim hem de endüstriyel üretimin devam etmesi yönünde. Bu iki üretimi destekleyen çok ciddi bir hizmet sektörü var şehirde. Yine hizmet sektörünün artarak büyümesi. Diğer sektörlerin ki mesela turizm, turizmle ilgili çok ciddi yatırımlar bekliyoruz. Şehrimizi tanıtmaya gayret ediyoruz. Özellikle bir iki bölgemiz, Sapanca, Kocaeli, Karasu, Taraklı gibi bölgelerimiz şehrin turizm anlamında büyüyen, gelişen potansiyeline sahip bölgelerimiz. Bunları tanıtmaya gayret ediyoruz. E, biliyorsunuz Topraktan Sofraya Gastro Sakarya kitabımızın e, fikri bu amaç e, içindi. E, dünyada ve Türkiye'de gastronomi turizmi e, ile çok ciddi e, boyutlara varan bir e, turizm gelişimi var. Bizim kitabımızın e, demin de söylediğim gibi amacı Hedefi buydu. Sakarya'nın da gastronomi turizminde yer alması. Bununla ilgili bazı çalışmalar olacak. Odamızın hemen yanında bir restoranımızın fiziki anlamda inşaatı bitmek üzere. Ee, orada en azından yemek kitabımızdaki yemekleri tattırabileceğiz misafirlerimize. Ve e, üreten şehrin bazı ihtiyaçları var. Özellikle küçük orta ölçekli firmalarımızın iş yeri e, problemi bu şehrin en büyük problemlerinden biri. Bunu nasıl çözeriz e, derdindeyiz. Fakat ben e, tecrübeme istinaden biliyorum ki bu şehirde bazı konuları çözmek için tek başınıza olmanız yetmiyor. Çok ciddi bir e, istişare ve ortak akıl yürütmeniz gerekir. Biz e, bu anlamda özellikle küçük orta ölçekli firmalarımızın üreten veya ticaret yapan firmalarımız için bu sorunu çözmenin e, yolu e, ortak akılla hareket etmek. Biz hem siyasi erk, iktidar muhalefeti, hem şehrin diğer e, meslek örgütleri, sivil toplum örgütleri, şehrin e, belediyeleri, Büyükşehir Belediye'miz, şehrin diğer yöneticileri bu konuda hemfikir olduk artık. Şehrin bir veya birkaç yerinde, e, demin de söylediğim gibi bir daha tekrarlıyorum, küçük orta ölçekli işletmelerimiz için birçok e, sanayi sitesi veya e, bu tür bir organizasyon yapmak niyetindeyiz. Bu dönemde bunun bir veya birkaç tanesini gerçekleştirmek istiyoruz. Yine bu üreten şehrin en büyük problemlerinden bir tanesi nitelikli personel problemi. Hepimiz bu problemi yaşıyoruz. Bu sorunu aşmak için de bazı projelerimiz var. Bir eğitim merkezi çalışmamız var. Yeteri kadar finansı fonlayabilirsek bu eğitim merkezini gerçekleştirmek istiyoruz. Ama bütçesi belli bir kurumuz. İşte bunu dolaylı olarak aşma için Ankara'ya gidiyoruz, geliyoruz. Bu tür çalışmalarımız devam ediyor. Evet.
Fatih Buz, Medya Haber T V iki yüz altmış dört. Başkanım, geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce, e, T V iki yüz altmış dört'e katıldığı bir televizyon programında şehirde ilk defa, e, yıllardır beklenen raylı sistem konusunu ilk defa kendisi dillendirdi. Proje olarak, e, çalışmalara başladıklarını duyurdu. Birinci sorum bu yönünde. Siz raylı sistem konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu konuda bir, e, girişiminiz olacak mı? İkinci sorum da şu. Siz geçtiğimiz haftalarda yaptığımız meclis toplantılarında da Sakarya'nın adının iyi anılmasını istiyoruz dediniz.
Evet.
Ancak Sakarya işte, e, Son dönemde özellikle adı çok kötü, kötü anılmaya başlandı. İşte yaşadığımız olaylar malum. Siz Sakarya'nın şehir, ülkede şehir olarak ön plana çıkması için bir girişimde bulunacak mısınız? Turizm dediniz, sanayi yine bunlara dahil olabilir. Özellikle bir girişiminiz var mı Sakarya'yı ülkede konuşturabilmek için?
Teşekkür ederim Fatih'ciğim. Güzel bir soru. Evet, Sakarya demin de söylediğim gibi üreten bir şehir ve hızla e, gelişiyor. Hızla gelişmesinin, büyümesinin yegane sebebi üretimin devam etmesi. Anadolu'daki birçok rekabet ettiğimiz birçok şehre istinaden e, Sakarya çok daha fazla avantajlara sahip olan bir şehir. Zira bütün kuzeyden e, güneye, doğudan batıya Türkiye'yi kesen bütün yolların üstünde bir şehir. Bütün yollar Sakarya'dan geçiyor. Dolayısıyla biz istemesek de bu büyüme gerçekleşecek. Ee, ve bu denli büyüyen bir şehirde demin de söylediğim üzere Anadolu'daki rakipleri ile aynı avantajlara sahip olması lazım. Ben Anadolu'daki birçok şehre gidiyorum, geliyorum. Bizim rekabet ettiğimiz şehirlerde hep raylı sistem var. Bizim de bir an önce raylı sisteme geçmemiz e, lazım. Zira e, işte şehrin e, kuzey bölgesiyle e, güneyi birleştirecek e, bir raylı sistem çalışmasının olduğunu biliyorum. Ekrem Başkan da bunu projelendirmek için çalışmalara başladığını söylemiş. E, bunun bir an önce planlanması, finansının bulunup yapılmasını biz de arzu ediyoruz. Zira en büyük sıkıntımız demin de söylediğim gibi nitelikli insan kaynağı problemi. İnsan kaynağının da bir kısmı şehrin kuzeyinde yeni yerleşim bölgesinde oturuyor. Şehrin merkeziyle o tarafın birbirine bağlantısının raylı sistemle veya diğer arterlerin birbirine raylı sistemle bağlanması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için geç kalmış bile olabiliriz. Şehir son zamanlarda çok farklı işlerle, yanlış işlerle anılıyor. Ben Sakarya'da doğmuş, büyümüş biri olarak bunu çok hazmedemiyorum açıkçası. O anlamda meclis toplantımızda da bunu ifade etmeye çalıştık. Bu denli önemli bir şehir bu tür kötü konularla anılmamalı. Bunun için demin de söylediğim gibi biz şehrin tüm erkleriyle istişare ediyoruz. Daha ne yapabiliriz diye. Demin de söyledim yani tek başımıza hiçbir şey yapamayız.
Bütün herkes bir araya gelip ne yaparız, ne ederiz, e, şehri daha yaşanabilir nasıl kılarız, daha iyi nasıl tanıtırız, bunu birlikte çözmemiz lazım. Geçen Büyükşehir Belediye Başkanımızı, işte Meclis Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte ziyarete gittik. Orada da bu konuyu konuştuk. Bizim e, ayda bir, iki ayda bir şehri yönetenler, belediye başkanları, valimiz, işte diğer oda başkanları bir araya gelip konuşmamız lazım. Maalesef bu istişare çok uzun zamandır şehirde yok. Önce bu istişare mekanizmasını çalıştırmamız lazım. Ki Ekrem Başkan bize çok ümit vardı bu anlamda. Öncelikle bu mekanizmayı çalıştıracağız. Doğru fikirler üretebilmek için arkası gelecektir diye düşünüyorum. Evet. Evet, bir de değerli arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Biraz sonra bir e, anket e, için bir link yollayacağız sizlere. O linki açıp e, cevaplarsanız e, bazı sorular olacak. SATSO ile ilgili, şehirle ilgili bazı sorular olacak. Bunları e, açık yüreklilikle, hiç çekinmeden cevaplarsanız e, çok sevinirim. Sizlerin cevapları bizleri doğru yönlendirecektir. Hepinize başka soru yoksa hepinize buyur abi.
Başkanım bir şey sorayım ya. Bu şeyde çalıştay yaptınız ya.
Evet, evet.
Antalya'da bir çalıştay yaptınız. Orada yeni meclis, yeni bir şey, yeni fikirler çıktı mı böyle? Değişik bir fikir var mı, geldi mi yani?
Şimdi e, bir profesyonel firmayla yaptık. Orada tabii çok fikirler çıktı. Yeni meclis üyelerimizden çok doğru, güzel e, fikirler geldi. E, bunun yorumlaması şu anda yapılıyor. Ocak e, sonuna doğru bir raporlama e, gelecek. O raporlamada yeni fikirler e, olacaktır. Sakarya Ticaret Sanayi Odası'nın önümüzdeki dört yıl itibariyle neler yapacağını e, ile ilgili yeni fikirler olacaktır. O raporlamadan sonra zaten bunları basında paylaşırız biz. Evet, teşekkür ediyorum. Ankete katıldığınız için ve e, buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz, bayramınız kutlu olsun. Bir de bir toplu fotoğraf alacağız dışarıda.